Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir otomobil piyasası inceleme videosuyla beraberiz. Araç almalı mıyız, satmalı mıyız, sıfır araç mı alalım, ikinci el araç mı alalım, yoksa araç fiyatları düşecek mi, satalım mı, ne zaman araç almalıyız, otomobil fiyatlarında düşüşler yakın mı? Evet arkadaşlar, genelde videolarımın altına bu tür sorular geliyor. Ben de ara ara otomobil piyasasıyla ilgili videolarda yapıyorum. Biliyorsunuz biz finans kanalıyız. Genelde altın, gümüş, döviz, borsa ve benzeri konularda videolar yapıyoruz. Günlük olarak yapıyoruz bu videoları. Muhtemelen siz araçlarla ilgili bir araştırma yaparak kanalımıza ulaşmış olabilirsiniz. Eğer ki az önce saydığım konularla da ilgileniyorsanız eğer kanalımızı takip etmenizde fayda var. Biliyorsunuz toplum olarak gerçekten çok zor günlerden geçiyoruz. Ekonomik olarak hepimiz sıkıntılar yaşıyoruz ve araç da hepimiz için hayatımızın bir parçası. Kimimiz alışkanlıktan, kimimiz hobi olarak, kimimiz de işimizde kullanmak üzere araç alıyoruz. Bundan iki yıl öncesine kadar bir yatırım aracı olarak görülen araç şu anda tamamen bu kapsamdan çıktı ve ihtiyacı olmayanların araç almadığı, yatırım olarak görmediği durumlara kadar geldik. Çok zor günlerden geçtik. Araç almak için ikinci el sıfır araçlar vardı arkadaşlar. Böyle bir tabir vardı. Sıfır araçların üzerinde satılıyordu. Alınan tedbirler ile birlikte bu durum ortadan kalktı ve az önce de söylediğim gibi yatırım olmaktan çıkan araç piyasasında fiyatlar normale geldi. Şimdi bekleyen talepler de karşılandı. Bayilerin elinde sıfır araçlar için konuşuyorum. Stoklar normal seviyesine geldi. Fakat bu sefer de farklı bir sorun ortaya çıktı. Sıkı para politikasıyla birlikte mevduat faizlerinin, politika faizinin yükselmesiyle birlikte araç kredilerinde, konut kredilerinde de yüksek faiz oranları karşımıza çıktı. Yani krediyle araç almak, e, dolayısıyla ev almak çok zor bir durum haline geldi. Bu da araç satışlarının yavaş yavaş gerilemesine neden oldu. En büyük gösterge geçtiğimiz ay Nisan ayı satışlarında kendisini gösterdi. Türkiye genelinde otomotiv satışları Nisan'da iki bin yirmi üçün aynı dönemine göre yüzde yirmi iki nokta üç azalarak yetmiş beş bin dokuz yüz on dokuz adet oldu. Yani bu aslında bir gösterge. Bu otomotiv piyasası için alarm çanlarının çaldığını gösteriyor. Bakın Ocak, Şubat ve Mart ayları nasıl geçti? Arkadaşlar şöyle. Engelli muafiyetinden dolayı, buradaki düzenlemelerden dolayı özellikle S U V sıfır araçlarda satış patlaması gördük Ocak, Şubat, Mart ayında. Fakat Nisan ayı geldiğinde bu taleplerdeki azalma, e, söylemeyi unuttum.
Engelli muafiyeti ve yine eksiklerini tamamlayan, araçlarını yenileyen filo firmaları da Ocak, Şubat ve Mart aylarında bu satışları desteklemiş ve otomotiv piyasasını canlandırmış, canlı olduğunu göstermişti. Aslında bu yanıltıcı bir durumdu. Normal ihtiyaç için araç talebi aslında Ocak ayından başlayarak azalıyordu. Fakat özellikle filo satışlarında engelli muafiyetlerindeki talepler düşünce işte o zaman gerçek su yüzüne çıktı ve bu görmüş olduğunuz pazardaki yüzde yirmi iki nokta üçlük daralma kendisini gösterdi. Bunu tüm firmaların satışlarında görebilirsiniz. Hem yerli otomobillerde hem yabancı otomobillerde görebilirsiniz. Burada en avantajlı duruma Çin araçları geçti. Başta Chery markası olmak üzere hem fiyat, kalite hem de görünüş olarak gerçekten güzel otomobiller yapan Çin pazara yavaş yavaş tüm dünyada, Avrupa'da olduğu gibi Türkiye'de de hakimiyetini hissettirmeye başladı. Peki bundan sonra ne olacak? Peki pazarda sıfır araçlardan başlayalım, ikinci ele doğru devam edelim. Şimdi satışlardaki bu daralma Mayıs ayında da devam ediyor. Çünkü otomotiv kredilerinde herhangi bir düşüş yok. Talepte daralma devam ediyor. Şimdi burada yapılacak tek şey, otomotiv firmaları için söylüyorum, yeni kampanyalar yapmak. Fiyatlarda geri çekilmeler olabilir veya fiyatlarda artık bir artış bir süre olmayabilir. Bu ne zamana kadar? Burada vade çok uzun arkadaşlar. Yani dolar T L kurundaki artışlar da fiyatlara yansıyacak. E, kredilerde de bir düşüş olmadığı için, ki ben bunu iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğine kadar bu durumun süreceğini düşünüyorum. Burada fiyatları tek etkileyecek şey kardan feragat edecek otomotiv firmaları, yeni kampanyalar. Bunun dışında da yapacak hiçbir şey yok. Fakat burada bir parantez açayım. Özellikle çok üst segment araçlarda bir düşüş olmuyor arkadaşlar. Bunun nedeni de üst gelir grubu yüzde on beş yirmilik bir kesim var Türkiye'de, biliyorsunuz arkadaşlar. Ben onlara e, nasıl diyeyim, ekonomik krizleri hissetmeyen bir tabaka var arkadaşlar. O yüzde on beş yirmilik kesim, onların talep ettiği araçlarda hiçbir daralma falan olmuyor. Onları ayrı bir tarafa koyuyorum. Ben normal orta seviyede e, alabileceğimiz araçlardan toplumun yüzde seksenlik kesimine hitap eden bir video aslında bu. Ondan bahsediyorum. E, sıfır araçlarda durum bundan ibaret. Fiyatlar artacak. Dolar T L kurundaki artış oranına göre, hatta dolar T L'nin artış oranına göre listelerdeki güncellemenin dışına da çıkması olası olabilirdi talep olsaydı, ama talep oldukça dar ve daralmaya devam edecek. Bu yüzden kampanyalar görebiliriz. Sıfır araç almak isteyenler, atıyorum şu anda çok acil bir ihtiyacı yoksa şöyle bir iki ay daha beklemesinde fayda var. Yani şu anda Mayıs ayındayız. Haziran sonlarına doğru yeni kampanyalar oluşabilir. Hatta bundan önceki fiyatlara kadar, daha önceki listeden satışlara kadar durumlar buralara evrilebilir arkadaşlar. Bu yüzden eğer çok aceleniz yoksa Sıfırda araç alacaksanız belki biraz daha beklemenizde fayda olabilir. Ben dolar T L kurunda da e, kurların her ne kadar uzun süre bu seviyelerde sürmeyeceğini düşünsem de Eylül'den evvel almanızı öneririm. Eylül'de daha farklı durumlar olabilir döviz kurlarında. O yüzden sabrınızı da Eylül'den öteye e, ötelemeyin arkadaşlar. Eylül'e kadar aracınızı, bence sıfır aracınızı alın. Şimdi gelelim ikinci el araçlara. Çünkü toplumda, sokakta, yolda, caddede gördüğümüz araçların tamamı ikinci el araçlar arkadaşlar. Birinci el araçları galerilerde görüyoruz. Ama toplumun genelini etkileyen ve araçlarla ilgili merak edilen, merak edilen konuların tamamı bu yollarda gördüğümüz araçlarla ilgili. Yani ikinci elle ilgili. Şimdi ikinci elde sıfıra yakın yıllardaki araçlar iki bin yirmi dört yılındayız. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört ikinci el araçların fiyatları sıfır otomobillere yakın arkadaşlar. Yani bu araçlar alınacağına biraz kendimizi zorlayıp sıfır araç alabiliriz. Bu yüzden bu saydığım iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört ikinci el araçların e, ikinci el pazarında talebi biraz daha düşük. Peki ikinci el pazarında şansı olan araçlar hangileri? Bunu bir fiyat skalası olarak söyleyelim arkadaşlar. dört yüz bin ile altı yüz elli bin, dört yüz bin ile yedi yüz elli bin arasındaki araçların satılma ihtimali, piyasadaki satış sirkülasyonu oldukça fazla. Bunun nedeni de krediyle araba alamayan vatandaşın elindeki nakitle altınını, dolarını bozdurarak bir araya getirebileceği para dört yüz elli yedi yüz elli bin lira arasındaki bir miktar. İşte bununla araç talebi yapıyor ve bu yüzden de pazar e, burada biraz daha canlı. Fiyatlar da nispeten hep enflasyonun altında kalıyor diye söylüyorum bütün videolarımda. İkinci el araçların fiyatları artacak ama enflasyonun altında kalacak. Bu da aslında fiyatlarda gerileme demek. Ben videolarımda bunu anlatıyorum. Yorumlarda farklı farklı cevaplar geliyor. Açık ve net şekilde tekrar anlatayım arkadaşlar. Fiyatlar ikinci elde artıyor ama enflasyon kadar artmıyor. Atıyorum enflasyon yüzde beş ise aylık araba fiyatı aylık yüzde bir artıyor, yüzde iki artıyor. Bu da sizin reel anlamda zarar ettiğiniz anlamına geliyor. Fiyatlar artıyor, enflasyon kadar artmıyor. İşte bu artış hızı bu dört yüz elli yedi yüz elli T L fiyat aralığındaki araçlar için enflasyon kadar enflasyonun da üzerinde bir miktarda olabilir. Bu yüzden pazarda ben takip ediyorum. Buralardaki hareketliliğin daha fazla olduğunu görüyorum. Ee, sıklıkla araç aldığımız, tanıdığımız esnaf arkadaşlarımız var. Tanıdığımız otomobil bayi arkadaşlarımız var. Bu söylediklerimin bir kısmını onlarla konuştuğumda edindiğim izlenimleri harmanlayarak size anlatıyorum. E bu ikinci el tarafında konuştuğum arkadaşlar da şöyle bir şey söylüyorlar. Az önce o söylediğim dört yüz elli yedi yüz elli arasındaki grubu bu artık ikinci el piyasasında herkesin konuştuğu seviyeler ve hareketlilik burada. Bir de artık e, galericiler araç satışları düşünce tabii ki bunlar esnaf insanlar. Kiraları var, giderleri var, hayatlarını idame ettirmek için belli paraya ihtiyaçları var. Araç satışları da durunca aylardır ve özellikle de bu geçtiğimiz ay Nisan ayında tamamen hissedilebilir bir duruma geldi. Bu esnaf arkadaşlarımız araç kiralama yoluna da gidiyorlarmış arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz e, ismini bildiğimiz kurumsal markalar olduğu gibi her semtte, her bölgede bölgesel araç kiralayan firmalar da var. İşte otomobil galerileri de araç kiralama işine soyunmuşlar arkadaşlar. Bu geçiş sürecinde ticari faaliyetlerini sürdürebilmek için. Toparlayacak olursak otomotiv piyasasını gerçekten zor günler bekliyor. Hatta sıfır piyasasında birinci ele nazaran daha sıkıntılı günler var. Çünkü krediye erişmek çok zor, hatta imkansıza yakın. iki yüz bin T L kredi alsanız kırk sekiz ay vadeyle bunu bankalara göre değişse de on dört bin lirayla on bir bin beş yüz lira arasında bir aylık ödemesi var. iki yüz bin liradan söz ediyoruz arkadaşlar. iki yüz bin T L. Yani iki yüz bin T L ile araç zaten iki yüz bin T L'ye araç alamazsınız ve üzerine para ekliyorsunuz. iki yüz bin kredi kullanıyorsunuz ve bunu da on üç bin lira aylık ödeme yapmanız gerekiyor. Asgari ücrete neredeyse yakın seviyede iki yüz bin liranın kredi geri ödemesi. Bu yüzden iki bin yirmi beşin, bu da iyi bir ihtimalle iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine kadar ben kredi musluklarının açılacağını düşünmüyorum. Bu da e, iyimser bir tahmin. Sonuç olarak ikinci el araçlarda şu anda pazarın daraldığı bir ortamdayız. Eğer ki paranız varsa, araca da ihtiyacınız varsa altın, döviz vesaire bozdurarak şu anlarda alabilirsiniz. Kilometresi düşük, güzel ikinci el bir araba almanız hesaplı uygun fiyata mümkün. Acele etmenizde fayda var. Yine özellikle söylüyorum, ihtiyacınız varsa. Sıfır araç içinde e, kampanyaların ardı ardına geleceğini düşündüğüm için bir iki ay sabredin. Fakat bu Eylül'e kadar sabrınız sürmesin.